Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Süper gücüne beklenmedik anda patladı. İlk golü süper güçle buldu. İyi vurdu. Kale küçüldü. Bakalım top kendi ağlarında. Güzel çıkardı. Ayağının içiyle vurdu. Mükemmel bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Gol geldi! Gol geldi! Alta doğru vurdu. İşte gol! İşte bu Sub-Zero misali buzlandı. Rakibi oyun dışı bıraktı ve ortada buz muz kalmadı. Direğe çarptı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. Büyük kafa kullandı. Üstten ters yönle ağları deldi. Ateşli top basıldı. Artık kalan son 45. Gol geldi. Gol geldi. Çift gol geliyor. Hakem yaptı sandık ama değil. Buzu yerle bir etti. Allah'tan bu gol ikilik değil. Bam bam bam. O nasıl bir şut? Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Fark çok az. Hala bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Güzel bir kafa vurdu. Çivi gibi çaktı. Golü üstten arıyor. Şansını kafayla denedi. Bir kafa ve gol. Yukarıdan gol peşinde. Ve gol! Golü engelledi. O nasıl bir şut? Direkt geçit vermiyor. Ceza sahasına doğru fileleri havalandırdı. Top kocaman oldu. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. İşte gol! İşte gol! Maçta son 5 saniye. Yerden gol peşinde.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top atışıyla maç başladı. Süper güçlü öne oyuncu bayıldı. Süper gücün avantajını kullandı. Top direğe çarptı. Top kafasında rakibin gol geldi. Gol geldi. İyi vurdu. O kadar kolay değil dedi. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Topu kafasında sektiriyor. Bu golden sonra tribünlerde oyuncumuz kesti. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Direkt. Kaleye baktı ve şut. Allah'ım gol. Şimdi büyük kafa. Direkt geçit vermiyor. Büyük kafa gol getirdi. Gol klon toplar kullanıldı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Bu kez kafayla gol geldi. Güçleri geçici olarak örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala var. Hala top ağlarla buluştu. Ateşli top gel. Yok böyle bir gol. Meşe yuvarlak direğe takıldı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Süper bir gol. Beraberlik golü her an gelebilir. Gol, gol, gol. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Şansını üst taraf gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yine alttan o doğru vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Fileleri havalandırdı. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurursa gol olur. Şansını üst taraf ve top ağlarda. Son 10 saniye. Tam 90'a taktı. Havadan vurdu. Mükemmel bir kafa golü. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç bitmek üzere. Süper kurtarış. İyi vurdu.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması olduk. Çok fetili ateş. Bomba patladı ve gol, gol, gol. Gol geliyor. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Direkten döndü. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Fileleri havalandırdı. Büyük kafa süper gücü geldi. Gol! Top ağlarla bu. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Oradan golü var. Bu gole şapka çıkar. Çok oyuncu küçük kale kullandı. Üstten gol peşinde. Golü engelledi. Adeta bir asker gibi geçitler ağları deldi. 45 saniyeyi geride bıraktık. Yeni atak öncesi topu sektirmeye de o nasıl bir şut? Yerden gol arıyor. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. İyi kurtardı. Savunmaya çekildi. Alta doğru vurdu. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Kale direğini akıllıca kullandı. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Vücudunu siper ediyor adeta. Top neredeyse tribünlere gitti. Mağlup oyuncu erken pes etti. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kafasıyla vurdu. Sürekli 90'ı görüyor. Maçın bitmesi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Ve top ağlarda. Topu kafasında sektirdi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İşte gol! İşte gol! İyi vurursa gol olur. Kafayla şut çıkardı. Fileleri havalandırdı. Maçta son 10 saniye. İşte bu kadar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu direğe yürek dayanmaz. Maçta son 5 saniye. Ceza sahasına doğru. Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Top orta sahaya indi ve mücadele süper güçle ilk gol çok hızlı geldi. Buzladı. Mükemmel bir gol. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Süper bir gol. Büyük kafa kullandı. Havadan vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Maç şimdi 2-2. Neşeli işte gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Rakibini şaşırtmak için gol! Ayağının içiyle vurdu. Top sürerek gol peşi. Büyük kaleyle hayatının en kolay golünü atabilir. Büyük kaleyle ve işte gol. Çift gol kullanıldı. Direğe çarptı. Oradan golü var. Allah'tan bu gol büyük değil. Güçler olmadan şimdi maç 5-4. İşte bu kadar. Havadan vurdu. Top adeta paylaşılamıyor. 45 saniyeyi geride bıraktı. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Ters yön kullanıldı. Ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. Bu fark kapanabilir. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Maç gol, direkten gol geldi. Güzel bir gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kendi kalesine attı. Bam bam bam. Ateşli şut zamanı. Çivi gibi çaktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Neşe yuvarlak direğe takıldı. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Ayağının içiyle vurdu. Süper bir gol. Artık son ve gol! Şansını kafayla denedi.